Herkese merhaba çocuklar. Bugün 3. sınıf matematik çalışma kitabında çarpma işlemi gerektiren problemlerin nasıl çözüldüğüne bir bakacağız. Sizlerden ricam önce beni iyi bir dinlemeniz, problemi anlamanız, nasıl çözüldüğünü öğrenmeniz ve en son yaptığım işlemleri kitabınızda ilgili sorunun altındaki boşluğa yapmanızdır çocuklar. Bu sayede çarpma işleminin ne kadar kolay bir çözümünün olduğunu da görmüş olacaksınız. Tabi burada problemleri iyi anlamak için de çok iyi kitap okumanız gerekir çocuklar. Düzenli kitap okuyan çocuklar matematikte her zaman başarılı olur. Problemleri kolay anlar ve hata yapma payını en aza indirir. Ve burada da diyoruz ki matematik dersi kitap okumayla eşdeğer. Dedikten sonra sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Çocuklar, ben problemlerin çözümünü kolay göstermek için 90 ve 91. sayfaların fotokopilerini çıkarttım. Fotokopi üzerinden anlatacağım bu soruları. Sizler de kitabınızda hangi soruyu anlatıyorsam anlattıktan sonra aynı sorunun boşluğuna cevaplarınızı yazınız lütfen. Hazırsak çocuklar başlayabiliriz. Birinci sorumdan başlıyorum. 5 kere 4 işleminde ikinci çarpan bir azaltılırsa işlemin sonucu nasıl değişir? Önce çocuklar 5 kere 4'ü çarpmam lazım benim. 5 kere 4 eşittir 20 eder. İkinci çarpan bir azaltılırsa işlem sonucu nasıl değişir demiş. Şimdi unutanlar, bilmeyen arkadaşlarımız ya da karıştıran arkadaşlarımız için bir tekrar yapalım. İlk gördüğümüz sayı çocuklar birinci çarpandır. İkinci gördüğümüz sayı ikinci çarpan. Sonuca da biz çarpım diyoruz. İkinci çarpan bir azaltılırsa demiş. O halde ikinci çarpan hangisi? 4. Ben 4'ü 1 azaltacağım. 1 azaltırsam ne olur? 3 olur değil mi? Pekala. O halde bana 5'i aynen al diyor. 5 ile işlem yap demiyor. O halde çarpıyorum. 5 kere 3 15 eder. Nasıl değişmiş? Çocuklar normalde işlemin sonucu 20 idi. Çarpanlardan birini bir azaltırsak çarptığımız sayı kadar azalır. Bakın 20 idi. 5 azaldı, 15 oldu. 20'den 15'e çıkartırsak çocuklar 5 sonucuna ulaşırız. Yani çarptığımız diğer çarpan kadar azaldığını görüyoruz. İkinci soruma geçiyorum.
4 kere 2 işleminin sonucunu bulmak için 4 kere 3 işleminin sonucundan kaç çıkarmalıdır? Hemen 4 kere 2'yi yazıyorum. Önce şu işlemi yapacağım. 4 kere 2 8 eder. Peki 4 kere 3 kaç eder? 4 kere 3 12. Sonucumun biri 8, diğeri 12 çıktı. Diyor ki kaç çıkarılmalıdır? Evet, 12'den öyle bir sayı çıkarayım ki cevap 8 olsun çocuklar. Geriye doğru 12'den 8'e kadar sayalım. 12, 11, 10, 9, 8. Cevap 4. A şıkkı. Şimdi çocuklar, bu soruyu sormalarındaki amaç şu. Öğrendiğimiz bir konu üzerinden gideceğiz. 4 kere 2, 4 kere 3. Çarpanlardan birini bir arttırırsak çarptığımız diğer sayı kadar artar. Ya da çarpanlardan birini bir azaltırsak diğer çarpan kadar azalır dedik. Evet çocuklar, bir kere burada zaten 4'ler ortak değil mi? Değişen ikinci çarpanlar olmuş. İkinci çarpanı bir arttırsan da 4 artar, bir azaltırsan da yine 4 azalır. İşte bu da işlem olarak ispatı. Şimdi geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda bana demiş ki 5 kere 5 işleminin sonucu 4 kere 5 işleminin sonucundan kaç fazladır? Hemen bunları bir alt alta yazdığımızda zaten sonucu siz de dahil göreceksiniz. 5 kere 5 25, 4 kere 5 20. Çocuklar aradaki fark kaç? 5 değil mi? Cevap 5. Şimdi burada şunu söyleyeceğiz yine. Çarpanlardan birini bir azaltmış, bakın bir azaltmış. Yandaki çarpan kadar azalır. 5 ile çarpmış, 5 azalmış. Cevap 5. Gelelim dördüncü soruya. 16'nın 5 katının 23 eksiği kaçtır? Bu gibi problemlerde işlem sırası çok önemli çocuklar. Bana önce 16'nın 5 katını bul demiş. 5 kat demek 5 ile çarp demek. 5 katını bulduktan sonra bulduğumuz sayının 23 eksiğini bulacağız. Eksiği demek bana çıkarma işlemi yap demek diyor. O halde hemen başlayalım. Önce 16'nın 5 katını bulalım. İşlem sırası çok önemli. 5 katı çarpma. 5 kere 6 30. 30'un sıfırı elde var 3. Çarpmadaki eldeleri her zaman yan tarafa koyuyoruz. 5 kere 1 5. 3'ü de ekliyoruz. 5, 6, 7, 8. İşte çocuklar 16'nın 5 katı 80 eder. Bitti mi? Hayır. Şimdi 23 eksiğini bulacağım işte. 80'den de 23'ü çıkartırsam 0'dan 3 çıkmaz. Yandan bir komşudan onluk aldım. 0, 10 oldu. 8'de bir tane onluğunu verdiği için 1 eksilip 7 kalacaktır. Sayımı büyüttüğüme göre devam edebilirim. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. 7'den 2 çıktı, 5 kaldı. İşte çocuklar doğru cevap 57. Dördüncü sorun bittiğine göre şimdi beşinci sorundan devam ediyorum çocuklar. Beşinci soru. Bir ekmeğin fiyatı 125 kuruştur. Günde 2 ekmek yiyen bir ailenin 3 günlük ekmek masrafı kaç kuruştur? Güzel. Bunu acaba liraya çevirecek miyiz diye düşündüm. Hiç de çevirmeyeceğiz. Kuruş olarak vermiş. Bizden kuruş olarak istiyorsa aynen yazacağız çocuklar. Bir ekmeğin fiyatı 125 kuruşmuş. Bir ekmek 125 kuruş. Günde 2 ekmek yiyor ise çocuklar 2 ekmek, bir ekmek 125 ise 2 ekmek ne kadar eder? Önce 125'i bir 2 ile çarpalım. 5 kere 2 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde vardı 5. Ve en son 1 kere 2 diyorum. 2'yi yazıp 250 lira olduğunu buluyorum. Evet, 2 ekmek çocuklar 250 kuruş ediyormuş. Demek ki günde 250 kuruş harcıyorlarmış. Peki 3 günde ne kadar harcarlar? Şimdi çocuklar bunu bir kere daha 3 ile çarpacağım. Bir günde 250 kuruş ekmek harcanıyorsa 3 günde ne kadar harcıyorlar? 3 kere 0, 0. 3 kere 5, 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2, 6. 1 daha 7. Cevap 750. B şıkkı. 750 kuruş 3 günlük ekmek masrafı çocuklar. Nermin Hanım marketten kilogramı 35 lira olan peynirden 3 kilo alıyormuş. Daha sonra kilogramı 28 lira olan zeytinden de 2 kilogram alıyor. Bu durumda Nermin Hanım kaç lira ödeme yapması gerekir? Önce çocuklar peynirlere ne kadar ödemiş onu bulalım. Bir peynir almış, bir de zeytin almış. Peynir 1 kilosu 35 liraymış. Bundan 3 kilo almış. O halde 35 ile 3'ü çarpacağım. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 3 9. 1 elde vardı 10. O halde peynire ne kadar ödemiş? 105 lira ödemiş. Şimdi gelelim zeytine.
Zeytinin kilosu ne kadardı? 28 lira. 2 kilo aldığına göre 2 kere 28'i çarpacağız. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 2 4. 1 elde 5. Zeytine de 56 lira para ödemiş. Bitti mi? Hayır. İkisinin toplamını soruyor çocuklar. Peynire 105 ödemiş, zeytine 56 ödemiş. Peki Nermin Hanım toplam ne kadar harcamış? Ne kadar para ödemiş bu ikisine? 105 peynir idi ve 56 zeytin. İkisini toplayacağız. 5, 6 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 0'a verdik 1. 1, 5 daha 6. 1 aşağı. İşte çocuklar cevap 161. 161 lira para ödemiş. Doğru cevap C. Şimdi 7. soruma geçiyorum çocuklar. Bir sayının yarısı 45'tir. Bu sayının 3 katı kaçtır? Güzel çeldiricili bir soru. Yarısı 45'miş çocuklar. Burada çok dikkat edeceğimiz bir kelime yarısı. Biz ne diyorduk? Bir problem çözerken önemli kelimenin altını mutlaka ama mutlaka çizin. Yarısı 45'miş. Şöyle düşünelim. Şu bir bütün olsun değil mi? Bunu ikiye bölüyorum. Bu yarısı 45 ise diğer yarısı da 45 olmaz mı çocuklar? Bak yarısı 45'miş. Yarısı 45 ise diğer yarısı da 45'tir. O halde bu bütün ne kadardır? Bu bütün sayı kaçtır? O halde bu bütün sayı kaçtır onu bulalım. İsterseniz 45 ile 45'i toplayabilirsiniz. 2 45'i. Ya da 45 ile 2'yi yine çarpabilirsiniz. Çarpma işlemi ile toplama işlemi birbiriyle sıkı bir akrabadır. Çarpma işlemi tekrarlı toplamadır. 2 tane 45'i yazmaktansa diyor 2 ile 45'i çarp diyor. Hadi çarpalım o halde. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 4 8. 1 daha 9 çocuklar. İşte bir yarısı 45 ise diğer yarısı da 45 olur ve bu bütün sayı 90'mış. Bütün sayı. Bu sayımı buldum. 90 sayısını buldum. Şimdi bunun 3 katını soruyor çocuklar. 3 katı demek ne demekti? 3 ile çarp demekti. Onu da buraya yapayım. 90'ı 3 ile çarpıyorum. 3 kere 0, 0. 3 kere 9, 27. İşte çocuklar cevap 270.
Gelelim 8. soruma. Bir torba çimentonun fiyatı 28 liradır. Altını çizdim. Bir torba çimento varmış. Şöyle bir çimento torbası olsun. Çimento. Ne kadarmış bu? 28 liraymış. 12 torba çimentonun fiyatı kaç liradır? Bunun gibi 12 tane 12. torba diyelim. Çimento alırsam ne kadar para öderim? Çocuklar bir tane çimento 28 liraysa 12 tane çimento kaç liradır? Her biri 28'er liradan 12'yi çarpmak gerekiyor. Şimdi iki basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayıyı çarparken dikkat edeceğimiz bir basamak kaydırma konusu var. Onu da görmüş olalım burada. Önce çocuklar iki sayıyı çarparken şu biri görmeyeceğiz. Biri görmeyin, olur mu? Biri kapattık. Biri daha sonra çarpacağız. Önce her zaman yaptığım gibi 2 ile 8'i, 2 ile 2'yi çarparak cevabını yazıyorum. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde vardı 5. İşte 2 ile çarpımım bitti. 2 ile çarptığım için bu arada tam 2'nin altındaki basamaktan yazıyorum cevaba. Şimdi 1 ile çarpmaya geliyorum. 1 kere 8 8 eder çocuklar ama 8'i nereye yazacağım? İşte tam bu 1'in altındaki basamağa yazacağım. Çünkü 1 ile çarpıyorum. 1 kere 8 8. 1'in altı. Burada bir basamak kaydırması yapıyorum. Biz bu olaya basamak kaydırma diyoruz. 6'nın altına değil, 1'in altına çarptığımız sayının altına yazıyoruz. Ve 2 kere 1 2, onu da yanına. Toplayalım. Hakikaten de 1 kere 28 28 etmez mi? Eder. Basamağı kaydırmayı unutmayın. Her zaman sağdaki ilk sayının altı boş kalacaktır. O yüzden 6'yı vurun, indirin aşağıya. Peki 5, 8 daha kaç eder? 13. 13'ün 3 elde var 1. 2'ye verdik 3. İşte çocuklar cevap 336 lira. 12 torba çimentoya 336 lira para ödüyor. Doğru cevap B. Evet çocuklar, şimdi sayfa 91'deki problemlerimizi çözelim. Yine konu değerlendirme 11. test ünite 3. 91. sayfa 9. soru. Okan mağazadan tanesi 139 lira olan gömleklerden 3 tane aldı. Kasiyere 500 lira veren Okan kaç lira para üstü alır demiş. Hadi yapalım. Bir kere bir gömlek 139 lira mı? Bir gömlek 139 liraysa 3 tane gömleğin fiyatı ne kadardır? Biz burada çarpma işlemi yapacağız.
3 kere 9 27. 27'nin 7'si elde var 2. 3 kere 3 9. 2 de elde vardı 11. Yine 11'in birini yazıyorum. Çünkü devam ediyorum ben daha çarpma işlemine. 11'in 1'i elde var 1. 3 kere 1 3. 1 de elde 4. 417. Ben burada gömleklerin fiyatını buldum. Okan 500 lira para vermiş kasiyere. Ne kadar para üstü almalıdır diyorsa çocuklar çıkarma işlemi yapacağız burada. Çünkü verdiği para büyük, gömleklerin tuttuğu rakam küçük. Evet çocuklar, iki sıfırlı sayıları nasıl çıkartıyoruz? Buradan tekrar etmiş olalım. Sıfırdan 7 çıkmaz. Bir yan komşudan bir onluk alıyorum ama burada da yok. Bu sefer diğer yan komşuya gidiyorum. 5'ten bir onluk alıyorum. Burası 4 kalıyor. Burası 10 oluyor. Fakat buradaki de bir yan komşuya bir onluk verecek. Burası 9 kalacak. Burası 10 olacak. Bir onluk verdiği için. İşte sayılarımı büyüttüm. Artık yeni sayım 4, 9 ve 10. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. 4'ten 4 çıktı. 0 kaldı. Cevap 83. Evet çocuklar, 10. soruma geçiyorum şimdi. Bir kümeste 33 tavşan, 28'de tavuk vardır. Bu kümesteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır demiş. Ayaklarını sayacağız. Önce hangi hayvanlar var buraya yazıyorum. Tavşan var ve tavuğumuzu yazdık. Altlarına bilgilerini yazacağız çocuklar. Lütfen sizler de problem çözerken verilenleri yazın bu şekilde. Tavşan 33 tavşan var. Doğru. Şimdi çocuklar bir tavşanda kaç ayak var? 4 ayak var. O halde bir tavşanda 4 ayak var ise 33 tavşanda kaç ayak vardır? Çarp. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 3 12. 1 elde 13. İşte tavşanların ayak sayısı 132. Bu tavşan ayak. Şimdi tavukların ayaklarını bulalım. Kaç tavuk var kümeste? 28 tavuk var. Peki her tavukta kaç ayak var? 2 ayak var. O halde çarpıyorum. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde vardı 5. İşte çocuklar tavukların ayakları kaç? Ayaklarının sayısı 56. Bitti mi? Hayır. Ben tavşanı buldum, tavuğu buldum. Soru ne diyor? Bu kümesteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? Toplam. O halde bir toplam sütunu açıyorum.
132'yi yukarıya, 56'yı aşağıya yazıyorum. Yani tavşanların ayağını ve tavukların ayağını yazıp topluyorum. 2, 6 daha 8. 3, 5 daha 8 ve 1 aşağı. İşte çocuklar cevap 188 ayak. Evet çocuklar, 11. soruma geçiyorum hemen. Bir okulda 378 kız öğrenci, kız öğrencilerin sayısının 2 katının 298 eksiği kadar da erkek öğrenci bulunmaktadır. Okulda kaç öğrenci var? Ve harika bir soruyla karşı karşıyayız. Önce kızları bir yazalım mı çocuklar? Kızlar belli. Kız öğrenciler diyorum buraya. Kızlar 378, bu belli. Erkek öğrencilerin sayısı ne kadar? Şimdi onu yazalım. Erkekler 2 katının 298 eksiği kadarmış. Burada bayağı bir işlem yapacağız çocuklar. Önce kızlar kaçtı? 378. Kızların sayısının 2 katı demiş. İşlem sırası çok önemli. O halde önce 2 ile çarpıyorum. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 7 14. 1 elde 15. 15'in 5'i elde var 1. 2 kere 3 6. 1 daha 7. 756 erkek varmış. Ama bir de bunun 298 eksiği demiş. Kat demek çarp, eksiği demek eksilt, çıkart yani. O halde 756 iki katı ise 298 eksiğini hemen bulalım. 6'dan 8 çıkmaz çocuklar. Buradan bir onluk alacağız. Burası 4 olur, burası 16 olur. 16'dan 8 çıktı, 8 kaldı. Peki 4'ten 9 çıkar mı? Çıkmaz. Yan komşudan bir onluk daha alıyoruz. Burası 4 değil 14 olur. Bu 7'de 6 kalır. O halde yeni rakamım 6 ve 14. 14'ten 9 çıktı. 5 kaldı. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. İşte çocuklar, erkek öğrencilerin sayısı bu. 458. Şimdi kızlar ne kadardı? 378. 458 de erkeklerin sayısı. Peki okulda kaç öğrenci vardır diyor. Çocuklar, bir okulda hem kız hem erkek öğrenciler yok mu? Tabii ki de var. O halde ne yapacağız biz? Bu ikisini toplayacağız. Bu ikisinin toplamı bana okuldaki öğrenci sayısını verecektir.
378 ile erkeklerimi de 458 bulduğuma göre kız ve erkek öğrencilerimi toplayıp okuldaki toplam öğrenci sayısını bulmuş oluyorum. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 7'ye verdik 8. 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. Bunun üstüne yazalım hadi. 1, 3 daha 4, 4 daha 8. İşte çocuklar toplam 836 öğrenci vardır. Doğru cevap C. Doğru cevap C. Şimdi 12. soruma geçiyorum çocuklar. Bir terzi içinde 95 tane düğme bulunan kutulardan 6 kutu almıştır. Terzi aldığı düğmelerden 229 tanesini kullanmıştır. Terzinin kaç düğmesi kalmıştır? İşlem sırası burada çok önemli çocuklar. Bir kutuda 95 düğme var ise 6 kutuda kaç düğme var? Önce onu bulalım. 6 tane kutum var. Her kutuda 95 tane düğmem var ise bunları çarpmam gerekiyor benim çocuklar. Çarpalım o halde. 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 9 54. 3 daha 54, 55, 56, 57. 570 düğme varmış elinde. Bunun 229 tanesini kullanmış. Kullandıysa eksilir değil mi çocuklar? O halde 570'ten 229'u çıkarıyorum. 0'dan 9 çıkmaz. Bir onluk aldım. 10 oldu. Burası 6 kaldı. 10'dan 9 çıktı, 1 kaldı. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. İşte çocuklar cevap 341 düğme. Kalan düğmesi 341. Şimdi 13 ve 14. sorularımızı cevaplandıralım. 13'ü biraz yakınlaştıralım. Evet, 13. sorum. 5 vagonlu bir yolcu treninin her vagonunda 46 yolcu vardır. Buna göre trende toplam kaç yolcu vardır? Çocuklar bazen sayıları rakamla yazarlar, bazen de bunun gibi yazıyla yazarlar. Trende kaç vagon var? 5 vagon var. Her vagonda 46 yolcumuz var ise kolay bir soru, çarparak bulalım hemen. Kaç yolcu varmış toplam bulalım. Yine söylüyorum burada çocuklar, soruda toplam kaç yolcu vardır dediğinde sakın aklınıza toplama işlemi gelmesin burada. Problemi anlamak çok önemli. Bize çarpma mı soruyor, toplama mı soruyor iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü çarpma da tekrarlı bir toplamadır. Bunu bir kez daha hatırlatıyorum. Evet. 5 vagonlu bir yolcu trenin her vagonunda diyor. Şuradaki her kelimesi bana çarpma işleminin ipucunu veriyor. Onu da söylemiş olayım.
5 kere 6 30. 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 4 20. 3 daha 23. İşte çocuklar 230 tane yolcusu varmış. Doğru cevap B. 14'e geçiyorum şimdi. 5 raflı bir kitaplığın her rafında 11 hikaye ve 9 masal kitabı var. Bu kitaplıkta toplam kaç kitap vardır? Evet, bir harika soruyla daha karşı karşıyayız. Çocuklar, 5 raflı bir kitaplığın her rafında 11 hikaye 9 masal kitabı mı varmış? Burada bize soru da çok önemli. Toplam kaç kitap olduğundan bahsediyor. Toplam kaç kitap var diyor. Bana ayrı ayrı hikaye kaç, masal kaç demiyor. Bu yüzden hikaye ile 9'u, hikaye ve 9 tane masal kitaplarını toplayarak bir kitapları birleştirebilirim ben. Burada biraz çeldiricili, biraz böyle kafanızı karıştırıcı bir soru gibi olmuş ama ben bu ikisini toplayıp bir rafta kaç kitap olduğunu bulabilirim. Daha sonra da bir rafta şu ikisinin toplamı kadar kitap varsa 5 rafta kaç kitap vardır onu da 5 ile çarparak bulabilirim. Ama ben bize sorunun istediği şekilde bir cevap yazacağım. Her rafta 11 hikaye mi var? O halde 5 rafta kaç hikaye olur onu bulalım. Bir rafta 11 hikaye varsa 5 rafta kaç hikaye olur? 1 kere 5, 5, 1 kere 5, 5. İşte 55 hikaye. Peki bir rafta 9 masal var ise ve 5 raflı bir kitaplıkta toplam kaç masal olur demiş. Bir rafta 9 masal var ise 5 rafın tamamında kaç masal var? Bunu da çarpma işlemi yaparak yine buluyorum. 9 kere 5 45. Bu da masal. Bana kitapların toplamını sormuş. O halde toplayalım. 55 hikaye, 45 masal, topla. 5 5 daha 10'un 0 elde var 1. 5'e verdik 6, 4 daha 10. İşte çocuklar cevap 100. Bunu dediğim gibi ikinci bir yolla da yapabiliriz. Bana ayrı ayrı kaç hikaye var, kaç masal var demiyor. Demediği için 11 ile 9'u toplayıp, bakın burada ikinci yolu da yapayım size. İkinci yol. 11 ile 9'u toplayalım. Bir raftaki kitapların sayısını bulalım. Hikaye ya da masal hiç fark etmez. 20 eder değil mi? Bir rafta 20 kitap var ise 5 rafta kaç kitap vardır? 20'yi 5 ile çarparsam sonuç kaç çıkıyor görelim. 5 kere 0 0, 5 kere 2 10. İşte çocuklar toplam 100 kitap. Yukarıda da yine 100 kitap bulmuştuk. O halde bunun iki yollu çözümünü de yapmış olalım. Etkinliklerimizden son sorumuza geçiyoruz. 14 bitti. 15. soru.
Şimdi demiş ki bir apartmanda 6 kat var ve her katında 8 daire bulunmaktadır. Ben burada her katında diye bir kelime görüyorsam bileyim ki burada bir çarpma yapacağım. 6 katlı bir apartman ve her katında 8 daire varmış. Ve her dairede de 3 kişi yaşamaktadır diyor. Her dairede dediği için bana bir çarpma daha yap diyor burada çocuklar. Güzel. O halde demiş ki apartmanda kaç kişi yaşamaktadır? Önce 6 katlı binanın her katında 8 daire var ise önce toplam kaç dairemiz var? Onu bulalım. Evet, 8 kere 6 48 eder. 48 daire var. Şimdi demiş ki 48 dairenin de her birinde 3 kişi yaşıyormuş. Burada çarpma işlemi yapıyorum ve sonucumu buluyorum. 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 4 12. 2 daha 14 eder. İşte çocuklar, toplam apartmanda yaşayan kişi sayısı 144. Evet çocuklar, bugünlük etkinliğimiz de buraya kadardı. Umarım her şey anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yerleri tekrar dinleyip tekrar yapabilirsiniz. Tekrar silip bir daha yapabilirsiniz. Akılda daha iyi kalması açısından. Başarılar diliyorum. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.